Brüj'deyiz yine. Ee, buranın böyle işlemeleri de meşhur. Bunlar çok hoşuma gitti benim. Şöyle fiyatları da yazıyor üstünde. Böyle yastıklar. Yastık kılıfları güzel değil mi? Şuradakilere de bakalım. Burada da böyle tam çeyizlik şeyler. Şu tarafta da danteller var. Şimdi dantelleri de göstereyim.
Mein Gott.
Böyle.
Ne? Niye bir şey olmaz?
Burada şallar var. Perdeler. Sonra bunlar ne? Gümüş.
Que bonitinhos.
Takılar.
Quer entrar pra ver a loja? Não.
Şal. Sonra böyle şeyler. Böyle görünce mağazalarda çok güzel şeyler ama e, yani bilemiyorum, bizim evimize koyacağımız şeyler mi bilmiyorum. Evimize koyarsak cringe olabilecek şeyler. İnci bunu istiyor. Evet, her gördüğümüzü istiyor muyuz evladım?
altmış euro.
Heh, alıyor muyuz?
Nein.
Almıyoruz. Teşekkürler.
Ama ben içeri gireyim.
İçeri girmek istiyormuş. Hadi içeri girelim. Burada peçeteler var. Paskalya yumurtaları. Sonra tavşanlar. Çok tatlısın sen. Böyle şeyler. Hello. Burada yastık kılıfları. Şöyle. Bunlar ne, koku mu bunlar? Evet. Kedi, çizmeli kedi. Birçok Disney karakteri. Belçika'dan animasyon karakteri, Disney karakteri, şirinler vesaire burada yapılmış. O yüzden burada çok fazla e, bu tür biblolar, oyuncaklar, hediyelik şeyler var. Eşyalar. Öyle güzel güzel şeyler. Mesela şu bardaklarda. Şimdi son dönemde moda olan bardaklardan kaç yazmış? On beş yazdı. Şuradaki bu da kaç bilmiyoruz. Öyle.